Saygıdan, Simon'a oyun bilgisinden, Simon gibi oyuncuları seyretmenin ayrıcalık olduğundan. Burada artık tamamen oyun Anadolu Efes'in kontrolünde ve bu doğrultuda oyunun akışı. Duralım. Normal şartlarda bu Anadolu Efes'in sık sık kullandığı pozisyonlardan bir tanesi. Burada Larkin iki tane uzunun şu bunda handoff'tan elden alıyor ama hani burayı süpürerek geliyor ve bunun devamında Larkin gibi oyuncular tempolu geldiği zaman, hareketli geldiği zaman devamını savunmayı dengesiz yakaladığında bozabilen bir oyuncu.
Hı hı.
Micic gibi oyuncular daha sabit, savunmanın dengesini bozmak için kuvvetli de olduğu için bir adım bulsa bile süpürerek gidebilen oyuncular. Ve bu doğrultuda düşündüğümüzde rakip takımın şu anda Larkin üstünde yoğunlaşan savunmasında içeri doğru koşumuz var. Tepede Moerman'ın bu harekette Printezis yardıma giderse şutu var. Yani topun güçlü olduğu tarafta savunmanın dengesini bozacak sağ içi yerleşimini yapmış bir Anadolu Efes var. Devam edelim lütfen.
Dunston gibi kısa devrilmeyi iyi oynayan bir uzun.
Duralım. Larkin de burada Printezis'in içeride kaldığını görünce ters tarafta acaba bir 2'ye 1 olur mu mantığında Moerman'a topu çeviriyor. Devam ettik lütfen.
Daha eline almadan bakıyor zaten Moerman.
Duralım. Moerman normal şartlarda içeride Dunston'a topu verebilir mi?
Yani şuradan evet verebilir aslında, böyle bir açı var.
Ama Moerman da diyor ki pozisyonun devamını oynayalım diyor.
Ben de orada adam değişmeden belki bir şey bulurum diyor.
Ama atladığı nokta Printezis ve Vezenkov orada.
<laughs> Moerman şunu istiyor. Ben buradan şu pası şuraya vereyim. Ondan sonra adam değişecekler.
Normal şartlarda beklediğin adam değişecekler.
Ben de sırtı dönük oynayacağım.
Evet, Moerman çünkü sol omuzu üstünden kuvvetli oynayan bir oyuncu.
Evet.
Yani o kendisine bir hareket alanı yaratmış durumda aslında.
Ama Moerman'ın görmediği şey şu. Olympiakos'un sahadaki beşine bakalım. Kime bir diyeceğiz? Hadi Spanoulis'e diyelim. 2 Charles Jenkins, 3 Sasha Vezenkov, 4 Printezis, 5 Livio Jean-Charles. Yani 3, 4, 5, üçü de fizikli oyuncular.
Evet, aynen.
O da herhalde şey, hani Spanoulis'in sahadaki varlığını tolere edebilmek için kim var kim yoksa uzun hepsini atmış.
Yani Bartzokas çok fazla takımla oynamak zorunda kaldı.
Oynadı. Evet.
Sonuç itibariyle tabii bu belki reboundlarda avantaj getirebilirdi ama Anadolu Efes'e
Yani başka bir 3 numara olsa burada Vezenkov yerine Moerman'ın söylediği olur da burada bu olmadı.
yok. Olmaz. <laughs> Devam edelim lütfen.
Simon ne yapıyor?
Duralım. Şimdi Simon normal şartlarda burada topu sürmesini biraz daha uzun yukarı doğru vursa adam değişecekler. Ondan sonra hadi her şeyi baştan sar. Ama Simon o kadar akıllı bir oyuncu ki iki tane uzunun kendi etrafında kaldığını görünce hem Vezenkov'u oyundan düşürmek için yukarı doğru bir dribling yapıyor.
Kısa yapıyor.
Tamam diyor Vezenkov, artık görev diyor, Printezis'te diyor. Ben diyor Moerman'a fokuslanmalıyım diyor. Printezis de diyor ki ha gelsin biraz yukarı ki daha iyi pozisyonumu alıp savunayım diyor. Şimdi bu tamamen oyun bilgisi.
Arada bırakıyor. Tereddüt. Yani diyorsun ki yani tek dribbling mi bu olay? Bütün olay bu mu?
Tek dribling. İşte o driblingin uzun ya da kısa olması, savunmayı doğru okumak. Yani şu anda günümüzde herkes işte deli gibi.
Bak çok az daha yavaş, çok az daha yavaş geriye alabilir miyiz? Onu çok daha net bir şekilde görme ihtimalimiz var şurada. Bu topu şuraya vuruyor. Ama buraya da buraya doğru atsa o zaman adam değişikliği olacak.
Evet. Hiçbir şeyin ifadesi yok. Yani bu şey mi? Günümüzde artık herkes işte bu Curry gibi oyuncular sayesinde sağ olsun çift toplar böyle havada uçuşuyor bacaklar arasından 8 tane vurdun attın havadan çevirdin.
İdmanlar var evet, çok böyle.
Yani herkes yapıyor bunları. Evet, top yeteneği için çok önemli. Şimdi Simon belki hayatında çift top bile kaç defa yapmıştır bilemiyorum <laughs> ama şu anda topu doğru vurarak veya çalışmalarını doğru bir şekilde maça yansıtarak fark yaratan oyuncu durumuna geliyor.
Yani Moerman'ın okuyamadığını Simon okumuş.
<laughs> Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Yani bu kadar basit. Yani o yüzden temel bilgilere, savunmaya göre doğru hücum etmeye, bunlara o kadar fazla ihtiyaç var ki o yüzden yani Simon'un
36 oldu hala oynuyor diyorsun.
oynar, daha da çok oynar. Çünkü fark etmiyor ki savunmaya göre topu doğru yönlendirme, doğru kullanma kısmında şu anda uzmanlaşmış durumda.
Bakalım ne yapıyor? Orada iki kişiyi tereddütte bırakıyor.
Duralım. Yani şu anda Vezenkov'un aklında Moerman'ı tutmak var. Printezis'in aklında da dribling savunması yapmak var.
Moerman'ı tut.
Ama Simon şu anda vurmuş, pozisyonunu almış. Yapacak hiçbir şey yok.
Ayaklar potaya dönük değil ama.
Fark etmez.
Dün bana söylüyordun.
Solak oyuncu.
Ben şu stilimi gösterirken bana diyordun koç ayakların oraya potaya dönmüyor diye.
İsmail'cim senin onlardan başlaman gerekiyor.
<laughs>
Yani sen A harfi, B harfi oralara gitmen lazım. Arkadaş Z'yi yazıyor şu anda. Sen hani öyle düşünüyorsan.
Alfabeyi bitirmiş diyorsun.
Ha?
Beğenmiyor musun benim şut tarzımı?
Yok.
Vallahi ben de beğenmiyorum <laughs> koç, öyle söyleyeyim.
Yok. Yani daha topu elinin içine bile çık diye yapamadık daha.
Ya el üstü gibi görünüyor ama el üstü değil yani. O bittikten sonra yani şutu attıktan sonra gelmiş el.
Hani bazen futbolda da oluyor ya, gol girerken kaleci bir uçuyor böyle.
Kaleci uçuyor.
Aa diyorsun, ne güzel uçtu diyorsun ama gol.
<laughs> Doğru. Peki Krunoslav Simon'un da